Merhaba arkadaşlar, ben Pamuk. Bugün size 3 kahvaltılık tarif vereceğim. Birinci tarifim için önce buzdolabından yumurta alalım ve çırpalım. Patatesleri soyalım, sonra doğrayalım. Sucuk olmazsa olmaz. Sucuk ve biberleri doğradıktan sonra pişirme zamanı. Tavaya biraz yağ dökelim. Yağ kızınca malzemeleri tavaya dökerek kızartalım ve afiyetle yiyelim. İkinci tarifim çok basit. Küçük bir kazana yağ dökelim. Kızgın yağ küçük sucuklar atalım. Biraz yağda kızardıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı salça katarak karıştıralım. Bu tarifin olmazsa olmazı kekik. Kekik ve tuz serpip üzerini geçecek şekilde su dökelim. Ve tarifi pişirmeye koyalım. Ekmek banarak yiyin, tadına doyum olmaz. Üçüncü tarifimde size börek tarifi vereceğim. Önce patatesleri rendeleyelim. Rendelediğimiz patateslerin suyunu sıkalım. Sonra kırmızı biberi küçük küçük doğrayalım. Ben içerisine sivri biber de katacağım. Sivri biberleri ve yeşil soğanı küçük küçük doğrayalım. Sırada soğan ve domates var. Onları da küçük küçük doğrayalım. Siz isterseniz sucuk, sosis de katabilirsiniz. Hazır olan sebzeleri bir kaba alalım. Üzerine bir bardak süt, bir bardak sıvı yağ ve 3-4 su bardağı un katıp karıştıralım. Karışımı fırın kabına dökelim. Üzerine peynir rendelemeyi unutmayın. Kabı fırına koyalım. Yarım saatte börek hazır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle daha fazla video için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.